Merhabalar, yeni bir sac levha örneğiyle yine beraberiz. Hemen parçamızı inceleyerek işlemimize başlayalım. Bu parça yine iki farklı parçadan oluşuyor. Part dosyası içerisinde iki farklı parça örneğini görebiliyoruz. Burada alt parça, şöyle taban flanş olarak bakalım. Şuradaki saç kenarları da dahil tabii ki. Bir de üstteki parça. Yani iki gövde diye de adlandırabiliriz açıkçası. Bu iki gövdenin birleşiminde şu altta sekmeler var arkadaşlar. Bunu SolidWorks'ta sac levha komutlarının içerisinde sekme oluşturarak sekme ve yuva. Yani sekme dediği aslında şuradaki çıkıntılar. Yuva dediği ise hemen şöyle bakayım, şuradaki girintiler arkadaşlar. Kesme işlemi yapılan işlemler. Bu parçayı aslında biz kendimiz de yapabiliriz. Nasıl yaparız? Şöyle bir parça dosyası oluştururuz. Buradaki ölçülerin hepsini tek tek girerek yaparız. Daha sonra bir de şu alttaki parça gibi oluştururuz ve montaj işlemini uygulayabiliriz. Ama bu bizim çok zamanımızı alır arkadaşlar. Yani çizimi yapmak ayrı ayrı hemen hemen iki katına falan çıkar. Sekme ve yuva ile bu kısmı hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Yeter ki bize ölçüleri verilsin. Ölçüleri verildikten sonra hızlı bir şekilde işlemimizi sağlayabiliriz. Aslında siz tasarım yapıyorsanız ölçü verilmesine de gerek yok. Nasıl gerek yok? Biz burada üç tane değil de iki tane yuva atarız. Hiç önemli değil. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Peki bu sekme yuva kısmını niye oluşturuyoruz? Niye oluşturuyoruz? İki sebebi var arkadaşlar. Sebeplerinden birisi saclar arasındaki mukavemet, yani şu sacla bu sac arasındaki mukavemet daha iyi olsun diye bu içerisinde geçmeler vasıtasıyla. Birinci sebebi bu. Kaynakla doldurulduğu zaman çok daha sağlıklı oluyor tabii ki. İkinci sebebi operatör bunu, yani kaynak ustası bunu yerine getirdi. Buraya kaynatacak. Ama bu sekmeler olmasaydı ölçerek yapması gerekiyor. Nasıl ölçerek? Yani şu yüzeyle şuraya bir metre bağlayacaktı. Ne kadar? yüz milimetre. Biz bunun ölçüsünü tabii ki verecektik o atölyeye. Atölyedeki usta da yüz milimetreyi takacaktı buraya. Buna göre işlem yapacaktı. Bu taraftan yine aynı işlemi yapacaktı derken ölçülerde kaçıklık olabilir. Buradan yüz milimetre, şu kafadan yüz bir milimetre. O yüzden dönüklük olma ihtimali olabilirdi. Bazı parçalarımız hassas oluyor. Hassas olduğu için bu şekilde çentikler açıyoruz arkadaşlar. Çentikler açtığımız için de daha hassas sonuçlar elde etmiş oluyoruz. İkinci sebebi ise bu. Şimdi yeni bir parça dosyamıza geçiyorum ve teknik resim sayfamıza bakıyoruz arkadaşlar. Teknik resimde hangisinden başlayalım? Şu görünüşü oluşturarak buradan başlayabiliriz. Ama ben şuradaki bükümleri yarı bırakılmış arkadaşlar. Bu bükümleri şimdiden oluşturursam eğer daha sonradan buraları kesme işlemi yapacağım. Şuralara sekme açacağım. Biraz daha işim uzayacak. O yüzden üst düzlemden bakıp şuradan yani bakıp ölçülerine göre cıvata deliklerini, bağlantılarını veya dış hatlarını oluşturarak hızlı bir şekilde üst görünüşü oluşturup işleme devam edebilirim. Onun için hemen üst düzleme bir çizim açıyorum.
Ve bir tane dikdörtgen vasıtasıyla şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra içerisine bir tane daha dikdörtgen çizelim. Bunu yardımcı geometri yapıyorum içeridekileri. Civata bağlantısı için tamamen arkadaşlar. Ve şu kısmı da iki yüze iki yüz on milimetre. Akıllı ölçülendirme ile şu kısmı iki yüz on, yatay kısmı ise iki yüz milimetre olarak ölçülendirdim. Civata merkezlerinde ölçülendireyim hızlıca. yüz elli milimetreye yüz altmış milimetre. Yatay mesafemiz yüz elli, dikey mesafemiz ise yüz altmış milimetre. Bunları da oluşturduk. Artık daire merkezlerini oluşturabiliriz hızlıca. Şu noktadan tutup rastgele daireler oluşturuyorum arkadaşlar. Ve bunları daha sonra birbirine eşit yapıyorum. Hepsini seçip eşit yaptıktan sonra çap değerine girmem gerekiyor. Çap değeri on beş. Burayı herhangi birisini on beş milimetre yaparsak bizim için yeterli olacak. Radyus kısımlarını şimdiden de verebilirim, sonra da verebilirim. Ben sac parçalarda radyus kısımlarını sonradan veriyorum arkadaşlar. Değiştirilmesi, iptal etme durumumuz olduğu zaman daha kolay olsun diye. Sizin için tamamen farklı olabilir. Siz önceden de verebilirsiniz. O yüzden şimdilik radyus değerini vermiyorum. Saç kalınlığımız ne kadar, radyusumuz ne kadar, K faktörümüz ne kadar? Ve burada otomatik kabartmaya da bakalım. Sacımız altı milimetre, radyusumuz yine altı, K faktörümüz yine sıfır nokta iki yüz yetmiş üç, otomatik kabartma oranımız ise sıfır nokta yirmi beş. Burada otomatik kabartma oranının büyük önemi olacak. Çünkü şuradaki saç kenar flanşından dolayı. Şuradaki yetmiş beş milimetre. Hemen saç kenar flanşı diyorum. Taban flanş sekme ve burada kalınlığım altı milimetre. Kapalı kontur bir işlem oluşturduğum için radyusum değişmiyor arkadaşlar. K faktörüm sıfır nokta iki yüz yetmiş üç, otomatik kabartma ise sıfır nokta yirmi beş olarak almam gerekiyor. Ve çizimimi onaylıyorum. Yönü benim için önemli değil. O yüzden alta doğru olsa da üste doğru olsa da hiç önemi yok. Şimdi radyus değerini oluşturmuyordu arkadaşlar. Radyus altı milimetre değerini oluşturmuyordu. O yüzden sac levhadan unsuru düzenle diyorum. Bir önceki çizdiğimiz parametreye göre bunu kalınlık alıyor. Bunu altı milimetre radyus olarak güncelliyorum arkadaşlar. Radyusum da altı milimetre. Bu parça için bir önemi yok. Ama biraz sonra oluşturacağım saç kenar flanşı için büyük önem arz ediyor o. Hemen şimdi geliyorum arkadaşlar. Ne taraftan? Şöyle bir daha bakayım. iki yüz milimetrelik kısmından, yani iki yüz on değil, dikkat edelim. iki yüz milimetrelik kısımdan bir tane saç kenar flanşı buraya, bir tane de diğer tarafına. Bir bu taraf, bir bu taraf. Hemen iki yüz milimetre ne tarafta? Bu yakın ölçüler olduğu için karışabilir arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman kare gibi duruyor. Ama yakın ölçülerde dikkat etmeniz gerekiyor buna. Kafanız karışabilir. Hatalı parça atölyeye gönderebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Hemen saç kenar flanşı diyorum.
Bir bu kenardan bir de bu kenardan oluşturuyorum. İki tane saç kenar flanşı. Yüksekliğim ne kadardı? yetmiş beş milimetre. En alttan verilen ölçüden yani yetmiş beş milimetre olarak oluşturuyorum şurayı da. Çizimimi onaylıyorum. Yalnız benim bükümüm bu şekilde olmaması gerekiyor. Daha içerilerde olması gerekiyor. Buranın ölçüleri de tabii ki var. yüz milimetre. Kenarlara ellişer milimetre mesafede. Öncelikle bir yüksekliğini kontrol edelim. yetmiş beş milimetre mi? Evet, yetmiş beş milimetre. Daha sonra bunların çizimlerini güncelliyorum arkadaşlar. Geliyorum çizimine. Öncelikle şu yüksekliğini onaylayayım ki altmış dokuz milimetre, altı milimetrede saç kalınlığı yetmiş beş milimetre diyor. Daha sonra da yataydaki mesafelerini ayarlıyorum arkadaşlar. Kenarlar olan mesafesi ellişer milimetreydi. Şu kısmını da elli milimetre yapayım. Ve çizimimi onaylıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum tabii ki. İlk başta dikey ölçüyü, daha sonra şunları kenara taşıyalım. Arkadaşlar kenara taşımazsak fark ettiyseniz tam tanımlı halde. Orada otomatik ilişki gibi, aslında ilişki yok ama ilişki varmış gibi tam tanımlı halde gösteriyor. Saç kenar flanşında özellikle. O yüzden çizgiyi tutup taşımamız gerekiyor. Köşeden taşıyabiliyor muyuz? Köşeden taşıyamıyoruz arkadaşlar. Çizgiden taşımamız gerekiyor. Ona dikkat edelim. Çizgiden taşıdık. Kenara olan mesafesi elli milimetre. Burayı da oluşturduk ve onayladık. Şimdi çizimimize baktığımız zaman şöyle bakıyoruz. İstediğim özelliklere geldi benim parçam. Sadece radyus kısımlarını oluşturmam kaldı şuradaki. Hiç önemli değil. Şimdi şuradaki değerlere bakalım. Şu an buradaki değerim benim bir nokta beş milimetre. bir nokta beş milimetre nereden geliyor? altı milimetre saç kalınlığım var. sıfır nokta yirmi beş milimetre. Şöyle bakalım. Kabartma oranım var. altı ile sıfır nokta yirmi beş çarptığım zaman zaten bir nokta beş milimetreye tekabül ediyor arkadaşlar. Kabartma oranı burada bu işe yarıyor. Eğer ben bu kabartma oranını sıfır nokta beş milimetre yaparsam oradaki kalınlığım sacın yarısı kadar olacak. Yani altı çarpı sıfır nokta beş, şuradaki mesafem üç milimetre kadar olacak arkadaşlar. Bu da istediğim bir durum değil. Yani lazer kesim için fazla bir mesafe. Sacı da zayıflatmak istemiyorum. O yüzden sıfır nokta yirmi beş milimetre, yani bir buçuk milimetre mesafe benim için yeterli. Bu şekilde artık alt tarafları da oluşturmuş olduk. Radyus kısımlarını sonra vereceğim arkadaşlar. En sonunda artık şuradaki detayı oluşturalım. Buradaki basit bir detay var zaten. yirmi beş milimetre yukarı çıkmış. doksan beş milimetre merkezi var.
Hemen nereden çizmem gerekiyor? Bükümün olduğu taraftan. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu ortalı kabul etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü buradan ölçü verilmemiş, buradan ölçü verilmemiş. Farklı bir durum olsaydı ölçüsü farklı olurdu. Ortalı olarak kabul etmezdik. Mesela şuraya yakın olsaydı ölçü vermesi gerekiyordu. Ama bu ortalı olduğu için ve buradaki sacımın kalınlığı T eşittir altı milimetre. Ben bunu ön düzleme şöyle yapalım hatta. Ön düzleme bir çizim açıyorum. Ve şöyle bir daire çizeyim arkadaşlar. Rastgele sac levha diyeyim. Taban filan sekme. Arkadaşlar varsayılan parametreyi geçersiz kıl demiyorum. Yine altı milimetre zaten. Şuradaki diğer özellikleri kullanamıyorum fark ettiyseniz. Sadece onaylama yapabiliyorum genellikle. Varsayılanı, K faktörünü veya otomatik kabartmayı değiştirmek istemiyorum. Onayladım. Ama ben bunu tam ortalı olmasını istiyordum. Tam ortalı değil. Şöyle ön düzlemden baktığım zaman ön düzlemden bu tarafa. Sac levhada maalesef bu durumlar var arkadaşlar. Orta düzlem diye bir durumumuz maalesef yok arkadaşlar. Ya sağa öteleyebiliyoruz ya sola ötele, öteleyebiliyoruz. Ya alta öteleyebiliyoruz ya yukarıya öteleyebiliyoruz. Orta düzlem diye bir durum olmadığı için burada yeni bir düzlem oluşturup ona göre işlemimi devam etmem gerekiyor. Ne kadar? üç milimetre kadar ön düzlemden kaçık bir düzlem oluşturmam gerekiyor. Referans diyorum düzlem ve daha sonra üç milimetre öteleyerek yeni bir düzlem oluşturuyorum. Ve bu düzlemin üzerine çizim yapmam gerekiyor arkadaşlar. Tam ortalı olduğunu biraz sonra detaylı inceleyeceğiz. Şu düzlemi de gizleyeyim bir, kafam karışmasın. Hemen bir tane ortaya daire çiziyorum. Aynı merkezden bir daire daha oluşturuyorum. Çapı yirmi sekiz, radyusu kırk olan. Hatta çap değerlerini sonradan gireriz. Şöyle iki tane daire oluşturuyorum. Şuradan bir tane benim çizgim var. Yukarıya doğru. Şuna teğet yapabiliyor muyum? Şöyle yapıyorum. Daha sonra da budarım. Önemli değil. Hemen şuradan rastgele bir ölçü alıyorum. Fark ettiyseniz. Şöyle şuradan da şuna bırakayım. Şunu da dikey yapayım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi ben burada şu fazlalığı bir budayım. Ve daha sonra ölçülerimi vermeye başlayayım. yirmi beş milimetre, doksan beş milimetre. Akıllı ölçülendirmeyle şurayı yirmi beş. Şuradaki merkezimi yatay olan kısım ise doksan beş milimetre. Tam tanımlı değil hala fark ettiyseniz. Bunları tam tanımlı yapmak için öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Şu kısımları eşit yapmamız gerekiyor. Burayı ve burayı eşit yapıyoruz. Daha sonra bu merkezim sağa sola kayıyor arkadaşlar. Bunu aynı merkezde yapıyorum şöyle dikey olarak orijine. Ve daha sonra burada yapmam gereken birkaç şey daha kaldı. Şuradaki çap değerleri fark ettiyseniz. Hemen şu içeriği de budayım bir. Oraya da benim bir işim yok. Çünkü burada bir çizgim yok. Kalınlığımı oluşturmam için. Radyusu kırk, çapı yirmi sekiz. Şuradaki çapım yirmi sekiz. Şu radyusum ise kırk olarak ayarladım. Kapalı kontur olması için alttan da bir çizgi oluşturuyorum. Alttan çizgi oluşturmam dediğim şurası arkadaşlar. Buna dikkat edin siz de. Kapalı kontur olduğunu gölgeli çizim komutlarından anlıyorum zaten. Ona göre saç kalınlığımı artık verebilirim. Ne tarafa vermem gerekiyor? Ben düzlemi bu tarafına çizmiştim. Diğer tarafa doğru öteleme yapmam gerekiyor. Sac levha, taban flanş sekme. Zaten diğer tarafa doğru yapıyor. Kalınlığı, K faktörü, otomatik kabartması zaten hepsi ayarlı ve çizimimi onaylıyorum. Şimdi baktığımda bizim ön düzlemimiz tam ortada idi. Ona göre çizmiştik alttaki parçayı. Üst düzlemin de tam ortasında olduğunu görebiliyoruz. Hatta şöyle yapalım. Şu kısımla şu kısım ne kadar? yüz iki milimetre arkadaşlar. Hemen gelelim şu kısımla şu kısım yüz iki milimetre. Tam ortalı olduğunu artık görebiliyoruz. Ve artık burada arkadaşlar dikkat etmem gereken kısım sadece şuradaki sekmeler kaldı. Hemen sekmeleri de yirmi beşer milim kenarlardan ötelenmiş ve yirmi beşer milim uzunlukları var sekmelerin. Ve bu sekmeler arkadaşlar üç tane olduğunu görebiliyoruz. Bunu siz iki tane de yapabilirsiniz, dört tane de yapabilirsiniz. Hemen işlemimize başlıyorum. Sekme yuva seçeneğini tıklıyorum. Bize burada dört tane parametre istiyor. Zaten üstte sekme kenarı. Ben şu parçaya sekme açmak istiyorum. Alttaki parçayı yuva. O yüzden üstteki parçanın kenarını seçiyorum. Ve diğer üç tanesini oluşturdum. üç tanesini, yani birinci sekme kenarını oluşturdum ben bir kere. O zaten onu seçtim. Sekme kenarını oluşturduktan sonra başlangıç noktası ve bitiş noktası. Başlangıç nerede? Mor olan, yani şurası, burayı kabul etti. Bunların yerini değiştirebilirsiniz. Bitişi ise yeşil olan kabul etti. Bunların yerini tamamen değiştirebilirsiniz. Ve bunu oluşturduk. Şimdi ikinci seçenekte bizden ne istiyor? Sabit bir yüz istiyor. Nereye kadar olarak istiyor? Ben şu kısmı seçmem gerekiyor. Ve artık fark ettiyseniz sekmelerim burada detaylı bir şekilde gözüküyor. Şimdi sekmenin detaylarına bakacağız. Öteleme. Öteleme kısmı arkadaşlar buradan çift taraflı fark ettiyseniz öteleme. Şu noktadan mor nokta ve yeşil noktadan ne kadar öteleyip başlayayım diyor. İlk öteleme, yani mordan olan öteleme on beş milimetreymiş şuradan. Ben burayı şöyle bir yirmi beş milimetre yaptığım zaman yirmi beş milimetre ötelendiğini görüyoruz. Ne kadar çoğaltırsam bak diğer taraf değişmiyor. Sadece çoğalttığım taraf değişiyor. Bu değerimiz bizim şöyle ölçüden bakalım. Ne kadardı? yirmi milimetre. Her iki tarafta yirmi milimetre. Burayı yirmi milimetre. Bu kısmı da yirmi milimetre olarak yapıyorum. Daha sonra geliyorum kaç adet? üç tane. Eğer dört tane istiyorsanız dört tane. Kaç tane yapmak istiyorsanız. Ama üç tane yeterli benim bu parçam için. üç tane olarak yapıyorum. Uzunluk kısmım. Yani şuradaki çizgimin uzunluğu. Şöyle baktığımız zaman yirmi beş milimetre.
Buraya da yirmi beş milimetre olarak oluşturuyorum. yirmi beş milimetre yaptığım zaman bunları aralarındaki mesafeleri eşit şekilde yapıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Siz bunu ne kadar değiştirirseniz değiştirin aradaki mesafesini oynayamazsınız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şuradaki değer yüzeye kadar. Ben genellikle yüzeye kadar yapıyorum. Bazı durumlarda şöyle söyleyeyim. Buradaki yüzeye kadar kısmını oluşturmuyorum. Burada hemen tekrar gelelim yüzeye kadar. Kör olarak yapabilirsiniz. Kör yaptığımız zaman buradaki sekmenin yüksekliğini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Eğer şöyle çıkmasını istiyorsanız çıkarabilirsiniz de tabii ki. Tamamen size kalmış. Ama ben yüzeye kadar işlemini uyguluyorum. En ideali de o. Alttan kaynak atabilirsiniz. Yüzeye kadar ideal olmuş oluyor. Şuradaki kenar tipi. Kenar tipi dediği mesela düz yaptığım zaman şu köşelerin düz olduğu. Ama bunu düz yaptığım zaman da atölyedeki usta bunu çakacağı zaman biraz zorlanabiliyor. Zorlanmasın diye köşelerini radyüs yapıyorum. İlk başta girdiği zaman daha sonrası rahat bir şekilde geliyor. Yalnız iki milimetre değeri biraz bu parça için büyük oldu. Ben bunu bir milimetre olarak yapıyorum. Şuradaki radyüs değerimiz değişmiş oluyor. Detaylı olarak göreceksiniz biraz sonra. Ve işlemlerinizi bu şekilde onayladığınız zaman sekme ve yuvayı hızlı bir şekilde oluşturmuş oluyorsunuz. Ve bunu iki farklı komutta yapıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sekme ve yuva kısmında yuva biri unsuru düzenle dediğiniz zaman düzenleyemiyorsunuz. Sekme ve yuva sekme bir kısmından düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu işlemlere göre artık parçamız hazırlanmış oldu. Onaylıyoruz. Hemen şu alttaki parçayı gizleyeyim. Sekmeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra üstteki parçaya gizleyelim. Yuvaları detaylı bir şekilde görüyoruz. Ve buna göre şurada bir boşluklarımız var. Bu boşluklarımız verdiğimiz tolerans değerleri arkadaşlar. Bu nereden geliyor? Hemen şöyle baktığımız zaman sonuna kadar kesim yok. Şuradaki kısımda mesafeden, yani şurada aslında ufak bir şekilde gösteriyor. sıfır nokta bir milimetre kalıyor. Eğer siz bunu mesela beş milimetre yaparsanız yuvamızın kenarına beş milimetre olarak kalacak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani boşluk çok fazla kaldı. Bu değer çok fazla bir yuva için. Ondan dolayı bu sekme ve yuvayı sıfır nokta bir milimetre ideal arkadaşlar. Şurayı sıfır nokta bir milimetre olması ideal diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim atölyemde. Siz bunu sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta beş milimetrede yapabilirsiniz ki gördüm yani o değerleri yapanlarda. Sadece kalınlığına göre tabii ki bu değerleri artırabilirsiniz de. Şimdi bu parçamız için bizim sadece radyus değerlerini vermek kaldı. Hemen ona da tekrar geliyorum, bakıyorum. Keskin köşeler R on olacaktır. Hemen unsurlardan radyus değerini alıyorum. Zaten radyusum on. Şu keskin köşelerin hepsini komple toplu olarak kesme işlemi, radyus verme işlemi uyguluyorum arkadaşlar.
İki tane kenarım kaldı. Aralığı da şöyle oluşturalım ve işlemim artık tamamlanmış olacak. Bir de şu parçadaki radyusları oluşturalım. Yalnız bunu radyus birin içerisinde yapamayız arkadaşlar. Buna dikkat edelim çünkü ayrı parçalar bunlar. Ayrı gövdeler. Bunu zaten unsurlardan katı gövde olarak oluşturduğunuz zaman iki ayrı gövde için radyus değerlerini aynı olarak yapamazsınız. Hemen seçmeye çalışıyorum. Fark ettiyseniz seçmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde seçemiyoruz. O yüzden buna geliyoruz. Yeni radyus değeri oluşturmamız gerekiyor. Farklı bir gövde olduğu için burayı seçiyorum. Ve şurayı seçiyorum. Çizimimi onaylıyorum. Artık parçam hazır hale gelmiş oldu. Hemen açınım görünümlerini kontrol edelim. üç yüz otuz altı milimetreye iki yüz milimetre. Şu parçaya tıklıyorum. Sac levhadan düzleştir diyorum. Ölçüsüne bakıyorum. üç yüz otuz altı milimetre geliyor zaten. Bende de üç yüz otuz altı milimetreydi. Ve işlemim tamamlanmış oluyor. Şu parçam zaten düz parça. Açınım görüntüsüyle bu görüntüsü aynı. Arkadaşlar bu videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.